Murat Yetkin, Yetkin Report. İsrail'e karşı yükselen küresel dalga A B D kıyılarına ne zaman vuracak? Yükselen küresel dalganın ulaştığı aşamanın en açık göstergesi sadece dokuz Ağustos'ta dünyanın pek çok şehrinde milyonlarca insanın meydanları doldurup hükümetlerinden İsrail'e karşı daha sert yaptırımlar talep etmesi değildi. Aynı zamanda Almanya hükümetinin halktan gelen tepkiler üzerine almak zorunda kaldığı bir karardı. sekiz Ağustos'ta Almanya Başbakanı Friedrich Merz, İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'nun Gazze'yi işgal planını ilanı üzerine Almanya'nın Gazze'de kullanılabilecek silah ihracatını durdurduğunu açıkladı. Almanya yüzde otuzla İsrail'in A B S'den sonra ikinci büyük silah tedarikçisi. Sattığı askeri malzeme arasında tüfek mermileri, kara araçları ve yüksek teknoloji cihazları da var. Bunların hangisinin Gazze'de kullanılacağını ayırt edebilecek demek ki Berlin. Almanya, İkinci Dünya Savaşı öncesi ve sırasında iş başındaki Adolf Hitler ve Nazi yönetiminin milyonlarca Yahudi'yi sırf Yahudi oldukları için öldürmelerinin vicdani yüküyle şimdi aynısını Filistinlilere yapan İsrail yönetimine bu sembolik harekete kadar açık destek verdi. O nedenle Merz'in C D U'sunun ortağı muhafazakar C S U itiraz etmiş, bu Hamas'a destek demektir diye. Yükselen dalga etkisi. İsrail'in Gazze'yi işgal kararı, Batı Şeria'yı ilhak planından bahsetmesi, Dürziler üzerinden Lübnan ve Suriye'nin güneyine göz dikmesi ve S D G'ye verdiği destekle Suriye'yi daha da karıştırması, Netanyahu saldırganlığının hedefinin sadece İsrail'in var olma hakkıyla sınırlı olmadığını herkese gösterdi. Bu kararın açıklanmasıyla birlikte dünyanın dört bir yanındaki Filistin'le dayanışma kolektifleri dokuz Ağustos'ta küresel eylem günü ilan etmişlerdi. Londra'dan Madrid'e, İstanbul'dan Kuala Lumpur'a dek insanlar sokağa döküldü. Yükselen tepkiler dalgaya dönüşüyor. İstanbul'da da yüz binler sokaktaydı. dokuz Ağustos gecesi Beyazıt Meydanı'ndan Ayasofya Camii'ne dek yürüyüş yapıldı. Muhalefet partilerinin İsrail'i kınayıp Filistin'e destek mitinginin polis tarafından dağıtıldığı ülkemizde Filistin'e destek yürüyüşü sivil tepkilerin resmi siyasetin hanesine yazmaya çalıştığı bir gösteriye dönüştü. Yine de halkın tepkisinin değerini azaltmıyor. Filistin'e destek yürüyüşü dünyada Tel Aviv'den sonra en çok Yahudinin yaşadığı New York'ta da yapıldı. Ancak İsrail'deki ırkçı, şeriatçı saldırganlığın şu anda dünyada kayıtsız şartsız tek destekçisi aynı zamanda dünyanın en büyük ekonomik ve askeri gücü olan A B D.
A B D Siyonizmin kalesi. A B D'de sokakların İsrail'in Gazze'deki zalimliğine karşı yükselen tepkisinin Beyaz Saray ve Kongre'de yankı bulmamasının dört büyük nedeni var. A B D'nin ekonomik ve mali gücü üzerinde İsrail lobisinin etkisi, muhalefetteki demokratların iktidardaki cumhuriyetçilerle İsrail'i dizginlemek değil, desteklemek için siyasi rekabet içinde olması, evangelik fanatizmin ideolojik olarak Siyonizmi Hristiyanlığın parçası sayması, İsrail'in Hamas, Hizbullah, DAEŞ gibi örgütlerle savaşma potansiyeline inanılması, kendisini hala özgürlükler diyarı olarak sunan A B D'de Harvard, Columbia, Berkeley gibi dünya sıralamasının başındaki üniversiteler bir daha İsrail'in kınanmasına izin verilmeyecekleri yeminleri ve yüz milyonlarca fidye vererek Trump yönetiminden bilimsel araştırma bütçesi almaya çalışıyor. Diğer yandan Amerikan paralı askerleri Gazze'de İsrail'in hizmetinde. Artık İngiltere, Fransa ve şimdi Almanya gibi Avrupalı müttefiklerinin de homurdanmaya başladığı bu durum A B D ve Trump yönetimi için dahi sürdürülebilir değil. Ama A B D İsrail'i bırakmayacağına göre geriye tek seçenek kalıyor. A B D'deki radikal Siyonist sermayedarları Netanyahu zulmünün artık İsrail'in de A B D'nin de çıkarlarına zarar verdiğine ikna etmek.